Hepinize merhaba arkadaşlar. Nightie16 kanalına hoş geldiniz. Bugün iki görevimizden nelerimiz var? Underwater ve Elemental Exercise. Bu ikisiyle de birlikte 11 ile 10 arası questlerin hepsi tamamlanmış oluyor. Şimdi verdiği koordinattaki Ragni'den gidiyoruz. Ragni şu arkamızda hemen. Gidiyoruz. Normal koordinatta zaten veriyor size. Kitapta da veriyor. Aynen, Discord Multik. Evet. Şimdi bu arkadaşla konuşuyoruz. 4 Ancient Treasure bana getir diyor. Şimdi ve Sayır'dan bahsediyor. Onun da gemisi var şurada. Hemen gidelim. Burada yengeçlerimiz var. Evet. Onun da gemisi burada. Hemen atlayalım. Çıkıyoruz ve minnak arkadaşımız Sayır. Bize Breathing Cap vermek için konuştuğumuz gibi 3 Pigman Meat ve bir tane süt istiyor. Sütü önceki walkthrough'ları izlemişseniz zaten şey nereden aldığımı biliyorsunuzdur. Dungeon zindanın karşısındaki adadan hemen Merchant var. Tolga da buralarda takılıyor. Çıkalım şöyle. Evet. Pigman Meat Ragni'nin orada. Hemen hepsine götürelim. Ragni'nin orada hemen. Ben videoyu tekrar açarım. Evet. Ragni'nin önüne geldik. Normal burada iki elde etmenin iki yolu var. Birincisi burada Pigman Cave var bir tane. Buradaki pigmenleri keserek herkes kesmişti. Hem burada loot chest 4'ümüz var. Onu alabilirsiniz. Hem de buradan 3 tane etimizi hemen yapabiliriz. Şurada gördüğünüz gibi kesmişler zaten. Tolga da oradan buradan totem atıyor. Evet, pigmen doğdu. Hemen vuruyoruz. Sadece bir tane et düşmesi lazım artık. Zaten var. Bakalım. Hemen çıktı. Düşmedi. Düşmedi. Birazcık da şans işi düşmesi. Benim gibi şanssızımsa düşmez. Ha, bak Tolga vurdu. Düştü direkt. Hemen serisinden.
Evet. Hemen 3 tane oldu. Şimdi buradan çıkıyoruz. Süs almaya dungeon karşısındaki yerden gidiyoruz. Bu arada buranın koordinatları eksi 625'e eksi 1660. Ben burayı kullanıyorum. Elde etmenin diğer yolu da şu uzun bayağı bir yolu var. Şurada yani şurada bir ravinler var bunların. Başka bir görev için gideceğimiz zaman oradan halledebiliyoruz. Evet, burada Pigman Rave. Buradan ilerleyince azıcık pigmenler size göstereyim hemen. Evet, şurada pigmenleri keserek halledebiliriz. İşimiz bittikten sonra buradan dümdüz gidiyoruz. Normal Ragni'nin içindeyiz. Map'te neredeyiz şu an? Ragni'nin ortası. Bizim gitmemiz gereken yer şurası. Buraya normal süt aldığımız yer. Süt alıyoruz ve görev abimize geri dönüyoruz. Tabii yanınızda azıcık para olması lazım. 4 emerald kadar. Evet, süt resmi. İlerliyoruz. Burada Rocket Merchant sütümüzü aldık. Evet. Şimdi şu minik adamımızla konuşmaya geri gidiyoruz gemisine. Gemideyken ben videoyu geri açayım. Evet, yine buradayız. Ama buna konuşmuyoruz Omango'yla. Şu minik gemideki arkadaşla konuşuyoruz. Koordinatları açtım. Eğer kaybolan falan olursa diye bakabilirsiniz. Evet, gemisine gidiyoruz hemen. Burada balıkçı ağları falan var. Hayır. Hemen konuşuyoruz. Verdik. O da bize Breathing Helmet'ımızı verdi. Şimdi buradan direkt gidiyoruz ve gemiye. Bu Breathing Cap ne işe yarar? Suda daha az nefes alma sürenizi arttırır. Vurmaz mısın? Teşekkür ederim. Yani suya girdiğinizde 10 saniyede baloncunuz bitecekse veya nefesiniz 20 saniyede, 15 saniyede biter. Ve bu görevi Breathing Cap olmadan yapamazsınız. Şimdi dalıyoruz. Breathing Cap'imiz takılı.
Hemen şöyle aşağı doğru iniyoruz. Çıkabilir miyim? Hı. Sonunda. Buradan dümdüz. Evet. Buradan da çıktığımızda burada Damaged Crate'imiz var. Sağ tıklayarak vuruyoruz ve Old Treasure'ları alıyoruz. Ondan sonra da buradan çıktığımız zaman bu abiye 4 tanesini veriyoruz ve bize Old Treasure veriyor. Bu 3 yıldızlı bir Javelin için crafting. Bu da hiçbir işe yaramıyor. Onu çok şey yapmayın. Evet. Hemen serisinden Elemental Exercise olan diğer görevimize geçelim. Evet, yine Nilvi ormandayız. Koordinatlarım belli. Girişten şöyle gidiyoruz. Şuradaki patikayı takip edelim. Patika da yok ki gerçi. Neyse. Bizi pek ilgilendirmez. Biz görevimizi yapıp gideceğiz. Koordinatlarım belli. Zaten yazıyor. Evet. Bu arkadaşla konuşuyoruz. Ragon. Konuştuğumuzda bize bir şeyler anlatıyor. Üst element üstünlüğünü vesaire. Stiba'dan Study Result'larını kullanabildiğimiz şeye göre, class'ımıza göre alıyoruz. Firebow ve buradan bir tane şey kesiyoruz. Evet. Bunu sonra veriyoruz. Şimdi bizden 10 tane Scorched Roots istiyor. Kanıp şey yapmayın. Şuraya gitmeyin. Oradakini kesmeyin çünkü orada değil. Bu minik tepenin arkasındaki mağaradan, cave'den almamız lazım. Evet, roots, bunu kesiyoruz. Hop, açılıyor ve yıkılıyor gibi bir animasyonumuz var. Burada bunlarla savaşabilirsiniz, savaşmayabilirsiniz. Sizin kararınız. Ben hemen serisinden geçeyim. Evet, burada bir hey uyan. Evet, uyandırdı bize. Beni öylece geçme. Sana söylemem gereken bir şeyler var.
Söyle artık. Konuşmamız lazım, pardon. 10 tane şeyi boş ver. Buradan çıkmanın bir yolunu bul diyor. Normalde biz de aramaya koyuluyoruz. Arkamız kapalı. Burada minik bir boşluk var. Buraya minik şey yapıyoruz, parkurumuzu. Buradan yukarı çıkıyoruz. Ve çıktık. Evet, bundan sonra çıktıktan sonra bir şey atayım. O ilk adamla konuştuğumuz yere geri dönüyoruz. Adamla konuşuyoruz. Normal. Boş ver bunları. Bunu veriyoruz. Study Result alıyoruz Study'den. Ve verdiğimizde bize bir şeyler daha öğretiyor ve görevimiz bitiyor. Bugünlük bu kadar da. 1 ve 10 seviye arası bütün görevleri tamamlamış olduk bu sırada. Gördüğünüz gibi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım yardımı olmuştur. Eğer beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.